Evet arkadaşlar, kahve vlog yapacağız. Ve e, neydi lan bu? Yani çubuk kraker de yanında tüketeceğiz. Onun için arkadaşlar sizlerle ne yapacağız bekleyin. İlk kahvem var, bekle kahveyi. Şöyle gördüğünüz gibi kahvemiz. Bunu ilk keseceğiz, makas bunun için. Onun için ha şurada güzel bir makasımızı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar keseceğiz. Bekleyin. Ah. Kestik. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum tabii kesememişim ya. Bekleyin arkadaşlar. Bekle iki dakika, şunu şuraya koyayım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kahvemizi de kestik. Şimdi fincana bunu boşalttık. Bir sıcak su, aynen sıcak su içinde bir tane tas lazım. Şu tasımız olur herhalde. Şu çorba kasesi tasımız. Kase değil ki, tas. Aynen dediğim gibi. Şimdi buna işte aşamadan su koyacağız. Görüyorsunuz. Dökmeyeyim de. Ne kadar şimdi koyuyoruz işte sularımızı. Aynen ortalama bir şey olsun. Burası iyi. Şimdi arkadaşlar bunu hızlıca ısıtacağız. Doğrudur. Ve arkadaşlar ısıttım. Sırada tamam, artık makasla işimiz yok. İki dakika mak- makasımızı da götürelim. Şöyle. Buraya da yerleştirdim arkadaşlar. Vallahi fıstık gibi olacak kahvemiz. Burada çubuğumuz. Evet, şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi tasımız. Burada da kahvemiz, gördüğünüz gibi attık içine. Şimdi arkadaşlar buna ben şekersiz tüketmiyorum genellikle. Onun için arkadaşlar bazı bir şey de şöyle şekerimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekerimiz dolaptan. Şekeri aldık arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Ne yapacağız? Şu çay kaşıkları nerede ya? Çay kaşıkları. Aynen çay kaşıkları olsun. Buraları bir düzenle. Tamam. Fena değil. Bu da kalsın arkadaşlar. En son yani. Tamamdır. Şu tasımız yerinde kalsın. Şimdi arkadaşlar. Oğlum ben daha altını yakmamışım ki, bekleyin yakayım. Gördüğünüz gibi yaktık böyle. Tamamdır. Şimdi kahve çöplerini arkadaşlar. Bizimkiler görmesin sana. Durun. Şimdi iki dakika bunu bir saniye.
Evet arkadaşlar hızlıca geldik. Fazla bekletmedim inşallah. Şimdi arkadaşlar, oğlum bu niye kapanıyor ikide bir ya? Geri gitti. He, bizimkiler bakalım şey yapmış ya. Durun. Şeye doğalgazı kapatıp gitmiş olabilir. O zaman burada biz çakmağımız var mı? Yok. Nasıl yapacaksın kahveyi reis? Nasıl bir kahve yapmayı düşünüyor? Ne yapacağız abi? O zaman soğuk kahve reis. Yapacak bir şey yok. Soğuk kahve. Aynen bir soğuk kahve deneyek. İçine fındık fındıkları da var. Atarız. Mecburen ısıtamadık ama ölsün arkadaşlar. Şöyle bununla dökelim suyumuzu. Tasta bir şey yok arkadaşlar. Tas. Tası koyduk gene yerine. Tamamdır. Bunun şekerini atar, sıkıntı değil. Şimdi iki dakika karıştıralım. Bari lapa kalmasın. Şöyle karıştırıyoruz o zaman. Oğlum lapa kalmasın dedik. Bu ne lan? Beklediğimden de kötü oluyor. Karıştır karıştır. Ne olursa olsun olmuyor arkadaşlar. Hmm. Oğlum hiç tadı yok. Yapacak bir şey yok. En baba böyle oluyor. Şeker atalım. Bekleyin. Şöyle şekerimizi de attık abi. Hiç yok. Daha iyidir. Şöyle şekerleri de karıştırdım mı? Okey. Şimdi arkadaşlar bekle, kameramı koyalım.
Arkadaşlar fındık aroma olsun diye fındık da koyuyor. İyi abi. Üç fındık attık. Bunları şöyle attıklarımızı sildik. Tamam, kapattık. Şöyle çanaklar. Soğuk kahve mecburen. Bekleyin. Evet arkadaşlar, çubuğu falan hazırladık. İşte soğuk kahvemiz. Mecburen soğuk oldu. Şöyle fındıkları da görüyorsunuz belki de. Aa, görüyorsunuz mu? Hmm. Soğuk ama fena değil abi. Şöyle bandırsak mesela. Hmm. Hiç yoktan iyidir.
Sevdi anayın
Hmm, ha.
Ve hepiniz beni dinleyin.
Siz de bunları yapabilirsiniz soğuk kahve.
Orada dur.
Yapılışı kahveyi koyuyorsunuz. Makasla falan bir şeyle kesiyorsunuz kahvenin şeyini. Paketini. Sonra fındık, iki üç tane fındık attım ben, siz ne kadar atıyorsanız artık. Şeker atıyorsunuz arkadaşlar, nasıl? Bir tost, iki, iki çay kaşığı atın yeter. Tamam mı? Sonra şey yapın. İyi bir karıştırın. Ben soğuk kahve yaptım, siz sıcağını da yapabilirsiniz.
Acele etme Ziyan. Daha yeni başladık.
Hmm. Vlog vallahi çok iyiydi. Siz izlerken beğendiniz mi bilmiyorum da.
Herhalde bir sırrını ortaya dökerim. Bu konaktan dışarı çıkamaz.
Akşama kadar şey yaparız. Ne yaparız biliyor musun akşam?
Ben izin vermeden hiçbir yere gitmeyecek.
Akşam da videoya şey gelir. Hmm. Akşam quiz gelecek arkadaşlar. Quiz. Saat altı, altı buçuk gibi.
Benim göz göz.
Hı hı.
Hmm.
Ne diyor bu kadın Nergis?
Gidelim hemen buradan.
Hayır.
Hilmi hemen.
Ne dediğini
Ben de oğlum. Eğer bile inanmıyorsanız bacağındaki lekeye bakın. Güneş leke. Adı da güneşten.
Hmm.
Kendi
Hmm.
Ben koydum oğlum. Ben verdim yetiştirdim ağzına. Ama işte senin bu anan olacak kadın çaldı onu koynundan. Gitti bu kadına verdi.
Tamam arkadaşlar, video bu kadardı.
Yalan söyleme yalancı.
Bunun gibi vlog videolar için beğenin ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.